kırk yedinci sorumuz, yaş incir kurutulduğunda kütlesinin yüzde kırkını kaybediyor. Bir kuru yemişçinin kilosunu on beş nokta üç T L'den aldığı yaş incirlerin yüzde on beşi çürük çıkıyor. Buna göre kuru yemişçinin yüzde otuz kar edebilmesi için kuru incirin kilogramını kaç T L'den satması gerekir? Şimdi arkadaşlar burada yaş incir alacağız. Şimdi yaş incirimiz, alınan yaş incir yüz kilogram olsun arkadaşlar. yüz kilogram incir alalım. Bunun çürük olan kısmı, çürüyen incirlerimiz yüzde on beşti. Yani yüzün yüzde on beşini arkadaşlar çürüttük. Yani on beş kilogramı çürüdü. Sağlam incirlerimiz yüzden on beş çıkarırsak seksen beş kilogram olacak. Bu seksen beş kilogramdan da kuru incir elde edeceğiz. Şimdi kuru incirimiz yüzde kırk firemiz var. Yani seksen beş kilogramın yüzde kırkı gidecek. yirmiye böldüğümüzde iki, yirmiye böldüğümüzde beş. Burası on yedi yapar. otuz dört kilogram fire verdik arkadaşlar. Kalan kuru incir diyelim ya da kuru incir diyelim direkt. O zaman bizim kuru incirimiz arkadaşlar seksen beşti. otuz dört kilogram fireyi çıkardığımızda elli bir kilogram olacak. Şimdi biz bu alışverişteki maliyetimizi ve maliyetimizi ve satış fiyatımızı bulalım. Şimdi bizim maliyetimiz arkadaşlar yaş incirden kaynaklanacak. Yani aldığımız yaş incir bize maliyeti verecek. Buradan maliyet hesaplayacağız. Peki biz kilosunu kaçtan alıyoruz? on beş nokta üçten. O zaman yüz kilogram aldık. on beş nokta üçten aldık. Bu bize arkadaşlar bin beş yüz otuz T L bir maliyet çıkaracak. yüzde otuz kar etmemizi istiyor. O zaman karımız bin beş yüz otuz T L'nin yüzde otuz olacak. Sadeleştirirsek dokuz, on beş elde var bir. dört yüz elli dokuz T L'de karımız olacak. Peki satış fiyatımız ne olacak arkadaşlar? Satış fiyatımız, satış fiyatımız arkadaşlar kuru incirden gelecek. Ne kadar kuru incir? elli bir kilogram. Peki kilogramını kaçtan satalım? X liradan satalım. O zaman elli bir X de bizim satış fiyatımız olacak. Şimdi şöyle bir formülümüz vardı bizim. Satış fiyatı maliyetle karı toplamıydı arkadaşlar. Şimdi biz satış fiyatı olarak elli bir X lira bulduk. Maliyetimiz bin beş yüz otuz, karımız da dört yüz elli dokuz. Yani elli bir X dediğimiz arkadaşlar topladığımızda dokuz, sekiz, dokuz, bin dokuz yüz seksen dokuz lira yapacaktır. Dolayısıyla elli bire böldüğümüzde bin dokuz yüz seksen dokuz lirayı X'in değeri arkadaşlar otuz dokuz çıkacaktır. Yani kuru incirin satış fiyatı arkadaşlar otuz dokuz lira olmalı. Doğru cevabımız A seçeneği.